Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. TYT denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz sizler için. Türkiye geneli deneme sınavı tadında bir deneme hazırladım diyelim değerli arkadaşlarım. 5 tane güzel sorumuz var. Genel deneme. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz uygarlık tarihinden. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Bu bilgilerden hareketle yargılarından hangilerine varılamaz? Ne diyor? Her zaman size söylerim. Bu bilgi demişse şunun dışına çıkma, cevaba ulaş. Çıkma dışına. Bilginiz ne kadar iyi olursa olsun çıkma. Bakalım. 12 levha kanunları başta olmak üzere Roma kanunlarını toplayarak çağın ve toplumun ihtiyaçlarına uygun düzenlenen Justinian kanunları. Oğlum Türkçeyi unuttuk lan. Justinian kanunları madde madde yazılmamış, belli olaylar için somut örneklerle kanun maddeleri anlatılmıştır. Devlet hukuku ile aile, miras hukukunun gelişmesinde belirgin rolü olan bu kanunlarda ilk kez kamu ve özel hukuk ayrımı yapılmıştır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Justinian yasaları medeni hukuka yer vermiş mi? Yer vermiş. Değil mi? Ne diyor? Çağın ve toplumun ihtiyaçlarına uygun düzenlenen Justinian kanunları diyor. Değil mi? Burada aile ve miras hukukundan da bahsedildiği için medeni hukuka yer verilmiş. Evlilik kurumu ile ilgili düzenlemeler var değerli arkadaşlarım. Ne diyor? Biz bunu nereden çıkaracağız? Devlet hukuku ile aile miras hukukunun gelişmesinde belirgin bir rolü var değil mi? Buradan zaten çıkarabiliyoruz. C şıkkına, ne C şıkkı bismillah. Üçüncü öncüle baktığımızda Mezopotamya ve Mısır hukukundan size bir soru. Metinde farklı bir uygarlıktan bahsedilmiş mi? Bahsedilmiş mi? Bahsedilmediği için sen bunu eleyeceksin. Cevabın C şıkkı olacak. Evlilik kurumunu da buradan yorum yaparak çıkarabiliyorsun zaten değerli arkadaşım. Anlaştık mı? İkinci sorumuza gidelim. Hadi bakalım. İkinci sorumuz Türk İslam tarihinden. Sultan Mahmud'un bu uygulamalarının sonuçlarından hangilerine yol açtığı savunulabilir? Gazneli Mahmud sarayına bilim adamlarını, şairleri, düşünürleri davet ederek onlarla sohbet toplantıları düzenler, görüşlerine başvururdu. Hatta El-Biruni için sarayımın en değerli hazinesi diyor. Şimdi burada kültürel gelişmeler hız kazanacak mı? Hız kazanacak. Şairler gelmiş, düşünürler, bilim adamları. Hükümdarların yetkilerinin yasalarla sınırlandırılması. Sevgili arkadaşlarım, hükümdar sadece burada ilim adamlarını himaye etmiş, korumuş değil mi? O yüzden herhangi bir sınırlandırmadan bahsedemeyiz. Bu neyle? Eğitim faaliyetlerinin devlet denetimine alınması. Herhangi bir eğitim faaliyetinden bahsedilmiyor burada. Sadece diyor ki bilim adamlarını, şairleri, düşünürleri davet ederek sohbet toplantıları düzenlemiş diyor. O yüzden sen bunu da eleyeceksin. Cevabın yalnız bir. Geldik üçüncü sorumuza. Hadi bakalım.
Ne diyor hocam? Bu durum aşağıdakilerden hangisine verilen öneme kanıt olarak gösterilebilir? Enderun'a alınan devşirme kökenliler Türk İslam geleneklerini öğrenmenin yanında büyük oda, küçük oda, kiler odası, seferli oda, hazine odası ve has oda gibi farklı alanlarda eğitim alırlardı. Buradaki amaç ne olabilir? Güzel bir yorum yapmamız lazım. Şimdi A şıkkı. Yöneticiler arasında rekabetin artırılmasına. Burada herhangi bir yöneticilikten bahsedilmiyor. Sadece devşirmelere verilen eğitimden bahsediliyor. Bunu geç. Devlet adamlarının çok yönlü olarak yetiştirilmesi. Bakın ne diyor? Büyük oda, küçük oda, kiler odası, birden fazla odada eğitim alıyorlar. Bunlar hakkında bilgi sahibi oluyorlar. O yüzden cevabımıza ulaştık. Padişahların yöneticiler tarafından belirlenmesi, öyle bir şey yok değerli arkadaşlarım. Yani Osmanlı padişahları zaten veraset sistemini değiştiriyorlardı. Mesela 1. Murat ne diyordu? Diyordu ülke padişah ve oğullarının malıdır. Ya da Fatih Sultan Mehmet Han diyor. Ne diyordu? Ülke padişahın malı diyordu. Değişiyordu. Kapıkulu kökenlilerle Türk kökenliler arasında dengenin sağlanmasıyla alakalı bir durumdan burada bahsedemiyoruz değerli arkadaşlarım. Türk kökenlilerle ilgili bir yorum yapamayız şu anda burada. Anlaştık mı? Sadece devşirmelere daha fazla yetki veriliyor ki Türkler devlete baş kaldırmasınlar. Çünkü Türkler devlete baş kaldırırsa yeni bir devlet kurarlar. Yöneticilerin maaşlarının alacakları eğitime göre belirlenmesine herhangi bir maaş hakkında yorum yapamayız değerli arkadaşlarım. Sadece gelişimden bahsedebiliriz. Cevabımız B şıkkı. Geldik dördüncü sorumuza. Bakalım Mustafa Kemal ne demiş? Mustafa Kemal Erzurum Kongresi öncesinde söylediği oh ne ala. Savaş yerine mandayı kabul edeceğiz ve rahata kavuşacağız. Bu ne gaflet, ne körlük ve hatta ne budalalık. İstanbul'un önde gelen devlet adamları da bu düşüncede. Sözleriyle aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır? Bak sana anahtar kelimeyi veriyorum. Manda ve himayeyi gördüğün yerde aklına ne gelecek? Bağımsızlık gelecek. Bakalım şıklar arasında böyle bir şey var mı ki zaten Mustafa Kemal manda ve himayeyi reddediyor. Ulusların eşitliği ilkesi. Bunun için ilerleyen zamanlarda Misak-ı Milli'ye bir madde eklenecek. Bunu geç. Ulusal bağımsızlık. Cevabımıza ulaştık. Anahtar kelimeyi al, cevaba ulaş. Parlamenter demokrasi anlayışı ilerleyen zamanlarda ortaya çıkacak olan bir düşünce biçimidir değerli arkadaşlarım. Demokrasi ne demek? Halkın kendi kendini yönetmesi demektir. Tarafsız dış politika görüşünün, tarafsız dış politika ilerleyen zamanlarda Mustafa Kemal döneminde yürürlüğe girecek. Şimdi değil. Ulusal egemenlik düşüncesi, manda ve himaye varsa ulusal egemenlik düşüncesinden şu anda bahsedemeyiz. Ulusal egemenlik dediği şey demokrasidir. Cumhuriyettir. Anlaştık mı? Cevabımız ulusal bağımsızlık. Anahtar kelimeyi al, cevaba ulaş. Beşinci sorumuz. Bakalım öğrencilerim son soruda ne yapacaklar? Yukarıdakilerden hangilerinin milli birlik ve beraberliğin güçlenmesini kolaylaştırdığı savunulabilir? Bakalım. Medreselerin kapatılarak yerine modern okulların açılması. Şimdi şöyle bir bilgi vereceğim sizlere. Osmanlı tarihinde hem medreseler vardı hem batı tarzı okullar vardı değil mi? Bu da neye sebep oluyordu? Kültür çatışmasına. O yüzden medreseler kapatılarak yerine modern okullar açıldı. Bu da birlik ve beraberliği güçlendirecek. Bu bir. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile bütün okulların denetim altına alınması. Burada birlik sağlandı mı? Sağlandı. Tevhid de demek bir demek. Tedris öğrenim demektir. Biz buna eğitim ve öğretimin birleştirilmesi diyoruz. Tamamdır.
Karma eğitime geçilerek ilköğretimin zorunlu hale getirilmesi. Osmanlı Devleti'nde karma eğitim diye bir durum yoktu. Şeriattan dolayı hukuka göre hareket ediliyordu ama Cumhuriyet tarihinde artık karma eğitime geçildi değerli arkadaşlarım ve böylece birlik sağlandı. Cevabımız E şıkkı. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle denemeler gelmeye devam edecek. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.